Ee, ben bir tane konu için video. Bu video bir tane konu için, yani bugün son video olabilir. Çünkü ben YouTube'u bırakmayı düşünüyorum. İnşallah siz de beni anlarsınız. YouTube'u bırakmayı düşünüyorum. Neden mi? Bir açıklayayım size sebebini. Çünkü izlenmeler çok azaldı. Ben güzel videolar çekmek istemiştim. Ama sonradan bir düşündüm ki ben niye güzel videolar çekiyorum ki? Çünkü geriye bir şey yok. Bu edit değildi. Biz kavga ediyoruz. Yok bir işi. Yok bir işi. Videoyu çakmadı. Yok bir işi. Video çalmışlar. Yeter be. En sonunda yeter deyip YouTube'a sonsuza kadar girmeyeceğim. Bu ne be? İnsanlık bitmiş bildiğin. O yüzden beni anlarsınız. Zaten otuz iki bin kişiden kırk iki bin, kırk iki bin kişi beni anlayacak. Evet, bu benim son videom dedim ya. Şaka yaptım. Ha, ben o yönlerle aşağı düşmem. Ben normalde aşağı düşmem. Anladın mı? Bugün yeni bir tane video gelecek. Unutmayın. Rainbow Friends ile ilgili. Baby'nin yeni on videosu kısa sürede gelecek. Onu da bir haberini duyurayım. Video, video bu kadarlık değil. Bu kadarlık. Evet. Evet, burada ne yapacaktım? <clears throat> Bugün saat bugün şey neydi, zombi ayaklandı şeyini oynayacağız. Oyun ben önceden bu oynamıştım. Oyun çok güzel. Küçük yaşta kardeşlerimiz bunu izlemesin. Hayır, oynamasın, izlemesin. En fazla en fazla Yani alt beş yaşından küçükler izlemesin. Sonra bizden biliyorlar. Evet, ananı. Ananı. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan neredeyiz bu da? Ananı. Neyse hiçbir şey. Oha. Yuh. Bu kadar da gelmeyin be. Ananızı bacınızı mı öldürdün ne? Ne hırs? Bak bak. Taktik. Taktim nasıl yani? Yani e, mal bunu yapsa mal yemin ederim kazanır. Bıçağım geldi. Şimdi bıçağımla öldüreceğim. Neyse. Adam gelin sünnet etmek isteyen var mı? Lütfen. Gelin gelin sünnet ettirmek var burada bedavaya. Ama istediğiniz yere sünnet edebilirsiniz. Birinin gözünü, birinin kolunu. Değil mi? Annem bir de buradan geliyor. Aha, ikinci tur. Yani bu oyunda e, çok bir şeyler sizi takip ediyorsa taktik vereyim. Direkt bunu otuz altı alacaksın. Pam diye atacaksın. O gelen kalanları bıçakla öldüreceksin ama bu kadar da sana canın ona diye yapacak. Adam lan kim yaptı <clears throat> bunu? Vallahi gelen yok. Ben çoklu istiyorum. Ha? Gelin kardeş be. Gelin kardeş be. Lan boğaz oldu.
Sünnet etmek isteyen galiba sen var. Kardeş ananı. Gel sünnet edeyim seni. Senin ben gözünden sünnet edeceğim gözünden. Ağzından sünnet edeceğim seni. Seni ben gözünden sünnet edeceğim. Oha. Lan ne yaptığıma şaşırdım. Bu oyunda prolaştım. Sanki kendimi hiç olmasa gibi hissediyorum. Kendimi havalı hissediyorum. Lan ya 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 ya. Şimdi kurtaracağım. Lan çocuğu kurtarsın ilk. Lan dakika bir gol bir. İyi misin? Aha. Şimdi benim bıçakla öldüreceğim. Ha, iyi yaptım. Burası bizim özel alanımız. Burada çalış, ben de bunların öldüreyim böyle. Burada çok geliyor söyleyeyim. Burası bizim öyle özel alanımız. Bu çocuk konuyu söyle. Lan beni niye? Nesin bu benim? Gelen var mı? Neyse bıçak ya. Lan yardım. İlk buraya kapatacağız. Buralardan geliyorlar. Go go. Let's go.
Yardım edin. Yeşil ki. <coughs> O da var. Evet. Arkadaşlar bir anlık unuttum. Oyuna kaptırdım kendimi. Yani düşünün. Takipçilerinize video çekiyorsunuz. Ben şey yaptım diye. Sonra ne diye bu oyuna geçiyorsunuz. Onu da kendini kaptırıyor takipçiler o sırada. Ha. O, oyun şeyim dondu. Param kaldı. Eh, dördüncü tur zor olacağız. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunda sakın boss'a öldürmeye çalışmayın. Zaten boss ölmüyor. Adı üstüne boss boss. Nefes doldurayım bir. Yardım ettin abi. Maksimum momo. Maksimum momo. Maksimum momo. Heh. Artık benim korkum yok. Hı. Dikkatli olun. Neyse ne? Lan bay bir ayağa kalkayım. Geliyorlar bakın. Bir dakika yukarıda ben... Aa evet ama nasıl yukarı çıkacağım? Bir plan koyuyorum ama nasıl yapacağım bilmiyorum.
Arkadaşlar bunun tepesini nasıl çıkalım? Heh. Buradan böyle ikisi nişancı.
Five, four, three, two, one.
Aha bot. Koşun lan. O bir o proje. Lan bu kadar ses nereden geliyor? Bunu çıkaracak. Bıçak. Bıçak. Bu tur son tur olabilir. Özel bölgem burası geldi. Bölgemiz burası. Nerede yani? Acımak yok bu sefer. Onlar <clears throat> Onlar nereden geliyor? Evet arkadaşlar. Bugün <clears throat> yorumlara zombi yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Yardım yardım yardım. Yardım. O el bombası da mı vardı? He vardı.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Bugün Baby Miro'nun şey gelecek videosu. Görüşürüz. Bye. Bye. Neyse, bir türlü oldu. Görüşürüz. Bye bye.